Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere Zula oynuyoruz. Umarım ki eğlenirsiniz, umarım ki beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Keyifler yerindedir dostlar. Bugün sizlerle Zula'da Battle Royale oynayacağız dostlar. Çünkü neden? Dev bir güncelleme geldi Battle Royale'e. Battle Royale'e de artık rank sistemi geldi. Gördüğünüz gibi burada artık Battle Royale profilimiz belli. Yani aynı rekabetteki rank sistemi gibi Battle Royale rank sistemi geldi. Ben şu an bronz %57'ymişim. Acemiye az kaldı. Ayrıca de dostlar çok beklenen 32 bit sistemlerde de Battle Royale geldi dostlar artık. Çok beklenen Battle Royale için 32 bit gelecek mi sorusu çok soruluyordu. Abi senin de bir fikrin var mı diye bana da yayınlarda falan sordu. Ne zaman gelir, ne zaman ne olur falan diye çok sorulan bir soruydu ve sonunda dün dostlar Battle Royale 32 bit geldi artık, hayırlı uğurlu olsun. Yani normalde 64 bit olan sistemler tabii ki de daha fazla ama 32 bit olan kardeşlerim için de, 32 bit olan bilgisayar olan kardeşlerim için de artık Battle Royale oynayabilecekler. Yani 32 bit sistemi artık Zula'da aktif Battle Royale için. Ayrıyeten rank sistemi geldi Battle Royale'e ve dostlar bu da çok bekleniyordu. Takımlı mod geldi. Evet. Yani hep beraber diyor ama bildiğiniz üzere burada PUBG'deki gibi veya da diğer Battle Royale oyunlarındaki gibi 4 kişi değil, burada 5 kişi giriliyor. Aynı rekabetçideki gibi. Biz dün girdik yayında bir iki defa, gayet de güzel oldu. Ben şöyle tekliği alayım dostlar. Gayet güzel oldu bence rank sisteminin gelmesi. Ayrıyeten de yani ayrı bir hava katacak artık. Artık herkes aynı rekabetteki gibi daha ciddi oynayacak Battle Royale'i. Rank sistemi geldi, 32 bit geldi, takımlı mod geldi. Gayet güzel. Biliyorsunuz zaten ilk 16'ya girdiğiniz zaman ödül veriyor benim bildiğim kadarıyla. Daha da iyi ödüller artık verecek. Birinci olduğunuz zaman bakalım ne kadar yüzde geliyor veya kaçıncılıkta ne kadar yüzde veriyor, onu da deneyeceğiz. Hemen dostlar şöyle videomuza geçmeden önce de bir saniyenizi ayırıp videoyu durdurup kanalıma abone olup bildirimleri açar, videoya like atar ve güzel bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsini okuyorum, kalp atıyorum. O güzel yorumlarınızı yazmayı esirgemeyin dostlar. Ayrıyeten de önerileriniz var ise de abi şunu çeksen daha iyi olur, abi veya da şunu şöyle yapsan daha iyi olur dediğiniz fikirlerinizi, yorumlarınızı da çok bekliyorum. Çok önemsiyorum. O yüzden onları da yazarsınız. Çok sevinirim dostlar. Hemen şöyle videoya geçelim. Ben oyna diyelim. Güzel bir Battle Royale oynayalım bakalım kaçıncı olacağız. Ne kadar yüzde gelecek. Bakalım bunları göreceğiz birazdan. Şimdi oyuncu aranıyor diyor. Ben burada videoyu kırparım. Oyuna başladığımız zaman açarım. Görüşürüz diyorum şimdi. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bayram Eren Hava Yolları iyi uçuşlar diler. Biliyorsunuz uçak bizim, kanal bizim, her şey bizim dostlar. <laughs> Nereye atlayalım? Tren garına güzel olur ya. Bakalım bir tren garı deneyelim dostlar. Umarım ki dostlar yani en azından bir ilk üçe girebiliriz ya da birinci olursak süper olur. Çünkü ne kadar yüzde geliyor çok merak ediyorum birincilikte veya ilk üçe girdiğimizde ya da bakalım kaçıncı olacağız bilmiyorum ama ya da kaçıncı olduğumuzda hani ne kadar yüzde geliyor çok merak ediyorum. Bir de güzel ödüller var bildiğiniz üzere artık birinciliğe vesaire. Bakalım inşallah Güzel bir sıralamayla bitirir. Videoda da size gösteririz. Hızlı inmek çok önemli bildiğiniz üzere. Çünkü hızlı inemezsek bizi indirirler.
İki kişi. Temiz iş.
Evet dostlar, ikisinin de mermisi bir şey. İkisini de öldürdük ama <laughs> mermimiz bitti. Şöyle hemen bir tamir edelim. Kimse kalmayınca dostlar biraz saklanırız. Kimse kalmayınca da gider biraz mermi toplarız. Çünkü gerçekten iki kişi öldürdük ve diğerleri orada bekliyor yani bizi. Şöyle biraz gözükmeden gidelim. Şuradan mermi varsa kendime <laughs> güvencim gelir doğrusu. Silah ya da mermi, oraya giderim tekrardan. Ama güzel bir şey çıkmazsa gidemeyiz ya da mermi. Çünkü bizi orada öldürürler. Aslında çok da bir ihtimalim yok. Gitmek zorundayım da. Oo, Kar 98'e 8x çıktı dostlar. Scout'a 4x ve NFL'e 2x, AWP'de Sultan Kırmızı çıktı. Silah çok iyi oldu ama sadece 7 mermimiz var. Çok iyi değerlendirmem gerekiyor. Çok iyi bir şekilde değerlendirebilirsem orada biraz kaçırdım. Mermi toplayabiliriz. Yukarıdaydı sanırsam. Mermim çok sınırlı. Bunun da 3 mermisi kaldı. Hiç kaçırmamam gerekiyor dostlar. Yani kaçırdığım anda benim de bittiğim an. Kıpırdama lan.
Üç kişi. Keskin nişancı.
Süpersin be. Kıpırdama. Kıpırdamaması çok iyi oldu. Şunu da açalım hemen. İyi, burayı da güzel lootlayamamışlar ve bir kill daha aldık AWP ile, güzel oldu. Zaten o benim hakkımdı ya. Abi az mermiyle çok iyi iş başardım. Orada benim M4'üme zannımca güzel bir şeyler vardı ama. İyi, buraları güzel bir lootlayalım. M4'de sanki bir şey var mıydı arkada? Ben öyle hatırlıyorum. Neyse, burası bize kaldıysa biraz kontrol ederiz. Biraz rahatız. Alan gelene kadar. Şeyimiz var mı? Zırhımız. Biraz zırh basalım. Bir tane de iyileştirme basalım. Her şeyimizi fullleyelim abi. Tam yerinde hareket etti ya. İyi gözükmüyor. Gözükmeyen adama da sıkmayalım şimdi. Aa, benim alana gitmem lazım. Ben de diyorum o adamlar niye koşuyor? Bizden önce girenler çok şanslı. Umarım ki bizi öldürmezler.
Arkada var mı acaba böyle koşanlar? Varsa birazcık kill alabiliriz. Bakalım şu an gayet güzel gidiyoruz. 3 killimiz var. Yani dostlar çıkacak oradan. Çıkmak zorunda. Ben öldürecektim. Alan öldü. Hava yardımı geldi. Oo, yeni alan çok uzakta. Dostlar alana gitmeye başlayalım. Çünkü gerçekten alan çok uzakta. Bakalım da şu anda 10 kişi kaldı. 3 killimiz var. Gayet güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Umarım ki şöyle bir en azından ilk 3'e girersek size güzel bir video çıkarmış olacağım. Bakalım ne kadar yüzde geliyor. Hem de ödüller artık ne veriyor. Onları da görmüş olacağız. Şurada bir hava yardım var. Ve bir adam var. Zırhını kırmış olmam gerekiyor dostlar. Canı az kaldı. Zırhından gitmiyor şu an. Az önce canından gitti dostlar. 9 kişiyiz. Bakalım bu arkadaşımızı da alırsak. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır ya. <laughs> 8. olduk dostlar ya. Ya bir kilo uğruna. Bakalım dostlar ne kadar ilerleyecek. Hayatta 10 dakika 24 saniye hayatta kalmışız. Ya keşke alana gitseydim, uğraşmasaydım. 2020 kasası verdi, açalım. 35.000 zula parası. Şu an %73 gösteriyor.
Yani dostlar 8. olduğumuz zaman da bir 2020 kasası verdi güzelinden. 35 bin zula paramızı çıkardık. Hızlı bir şekilde zula parası da kasabilirsiniz Battle Royale'de. Ayrıyeten de Acemi'de %73 oldu. Bakalım yani güzel oldu. Umarım ki beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yine videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.